Kütahya Valiliği tarafından Engelliler Haftası çerçevesinde düzenlenen Aşalım Engelleri Birlikte Kütahya ismini Hayır Çarşısı'ndan elde edilen gelir Hatay'daki depremden etkilenen engelli bireyler için kullanıldı. Kütahya'daki engelli derneklerin başkanları Hatay'daki depremden etkilenen engelli bireylere umut oldular. Kütahya'daki engelli derneklerin başkanları Hatay'daki depremden etkilenen engelli bireylerin yardım malzemelerini teslim ettiler. Kamu kurumları, belediyeler, sivil toplum kuruluşları, iş insanları destekleriyle gerçekleştirilen Hayır Çarşısı'ndan elde edilen 1.400.000 lira gelir, bölgeden gelen talepler ışığında akülü, tekerlekli sandalyeler, görme engelli bastonları, işitme cihazları ve çölyak hastalarına özel gıda malzemelerinin temininde kullanıldı. Kütahya Valisi Ali Çelik, 67 adet akülü tekerlekli sandalye, 14 adet görme engelli bastonu, 1 adet engelli puseti, 1 adet bacak arası ve omurga destekli tekerlekli sandalye, 1 adet oturaklı yürüteç ve 1 adet serebral palsi arabası alımı gerçekleştirildi. İşitme engelli bireyler için ise Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği ile işbirliği yapılarak 3600 adet işitme cihazı ve koklear implant pili, 27 adet işitme cihazı ve işitme cihazı pili, 17 adet koklear implant cihaz ve yedek parçalarının alımı gerçekleştirildi dedi.